Ben Nevin Tok. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. İyi seyirler. Bugün size kelebekler hakkında bir video hazırladım. Kelebekler hakkında bildiklerimizin yanında bilmediklerimize bir göz atalım. Kelebeklerin değişim sürecine metamorfoz denir. Metamorfoz, dişi kelebeklerin iğne başı büyüklüğündeki yumurtalarını bir yaprağa bırakmasıyla başlar. Kelebeklerin değişim süreci yumurta, larva, pupa ve yetişkinliktir. Kelebekler yumurta ile çoğalırlar. Bu yumurtalar küre, silindir, yarım küre gibi farklı şekillerdedir. Kelebeklerin bir türü sadece ilkbaharda yumurtlar ve bu türün verdiği yumurtalar diğer ilkbahara kadar bekler. Başka bir türde ise yumurtalar ikinci yumurtlama için beklemeye girmeden on bir on iki günlük kuluçka devresi geçirerek yumurtadan çıkarlar. Kelebekler toplu iğnenin başı kadar bir yumurta iken anne kelebek tarafından bir yaprağa bırakılır. Yumurtadan çıkan kurtçuk zamanla obur bir tırtıla dönüşür.
Yumurtadan kurtçuk halinde çıkan tırtılın ağırlığı koza erişkinliğine ulaştığında ağırlığı on bin kat artış gösterir ve bu süreç yirmi yirmi beş gün içerisinde oluşur. Çok obur olan tırtıllar konak bitkisinin yapraklarını yiyerek beslenir ve büyürler. İyice beslenerek tombullaşan tırtıl kendisini bir yaprağın dalına baş aşağı asarak salgıladığı ipliğe sarılmaya ve koza örmeye başlar. Larva ipliğini çıkardığı sürece başını sekiz çizer gibi sürekli oynatır ve kozanın bir bölümünden diğer bölümüne geçerek örme işlemine devam eder. Başı dönmeden ve dengesini hiç kaybetmeden yaptığı bu hareketi üç dört gün süresince yaklaşık yüz otuz bin kez tekrarlar. Bu süre içerisinde larva ortalama dokuz yüz ve bin beş yüz metre uzunluğunda bir iplik çıkarır. İpek üretimi sona erdiğinde çok zayıflamış olan tırtıl başkalaşıma uğrayarak bir iki gün içinde daha güçlü bir yapıda kozaya dönüşür. Kozanın içinde tırtılın ayakları uzar, bitkileri bıçak gibi kesen ağızları bitkilerin özünü alan hortuma dönüşür. Tüyden daha hafif renkli kanatları oluşur.
Koza döneminin dördüncü ve beşinci gününde krizalit haline dönüşen ipek böceği sekiz on dört gün süren krizalit devresinden sonra tekrar başkalaşıma uğrayarak kelebek haline dönüşür. Kısacası yumurtadan tırtıl olarak çıkan, bir süre sonra koza örerek orada yaşayan, zamanı gelince kozasını yırtıp özgürlüğüne kavuşan kelebektir. Kelebeklerin bilinen tam yüz elli binden fazla türü bulunmaktadır. Kelebeklerin ağız yapısı emme özelliğinde ve pipet şeklindedir. Çiçeklerin nektarlarını bu pipet şeklindeki ağızları ile emerler ve kullanmadıkları zaman bu ağızlarını rulo şeklinde sarıp başının altında bulundururlar. Kelebekler ayaklarıyla tat alırlar. Yani dilleri ayaklarının altında diyebiliriz. Beslenme şekilleri önce ayakları ile çiçeklerin bal özünün tadını kontrol ederler. Beğenirlerse hortumlarını uzatarak bu özü emerler. Bazı kelebek türleri uçabilmesi için vücut ısıları on beş ile kırk derece arasında olması gerekir. Kelebeğin kanatları güneş ışığını emerek vücut sıcaklığının artmasını sağlar. Böylece kelebek uçmaya hazır hale gelir. Bu nedenle soğuk havalarda kelebekleri göremeyiz. Kelebeklerin ömrü bir gün sürer diye toplumda yanlış bilinmektedir.
Yetişkin kelebeklerin ömrü türüne bağlı olmak üzere bir hafta ile bir yıl arasında değişebilir. Bu ömürlerine yaşam döngüsündeki yumurta, tırtıl ve koza dönemleri dahil değildir. Bu dönemler dahil edilirse bir yılı da bulabilir. Kelebeklerin kanatları mikroskopik pulların kiremit dizilişi şeklinde sıralanmasıyla örtülüdür. Bu pullar küçük sarsıntı ya da temas ile kopar ve dökülürler. Videomu izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.